Karasal iklimle Akdeniz ikliminin kesiştiği Karaman, tarih boyunca birçok medeniyetin beşiği oldu. İnsan etkisiyle oluşan ve aktarılan kültürel miras bir kenarda dursun, Karaman doğal güzellikleriyle de saklı bir cennet. Peki kentimizdeki tabiat hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz?
İnsanlar yaşadığı çevreyi bilmiyorlar ve kullanmasını da bilmiyorlar. En e, sıkıntılı şey burada e, yaşamı bize doğru aktarmadıkları için, doğru öğretmedikleri için biz hayatı e, doğru uygulayamıyoruz. Doğru uygulayamadığın bir hayatı da güzel yaşayamazsın. İşte e, Karaman'ımız nedir? İşte e, Torosların eteğinde yarısı dağlık, yarısı ova. Muhteşem aslında bir kalkınma bölgesi, yaşam bölgesi.
Karaman'ın merkezinden Toroslara doğru uzandığımızda ormanlık alanlar, birbirinden farklı bitki ve hayvanların renk cümbüşü bizleri karşılıyor. Dağlarda ve vadilerde damarlar oluşturan akarsular, yamaçlardan dökülen şelaleler doğa harikası bir kentte yaşadığımızı kanıtlıyor.
Birçok insanın fark etmediği derinlerdeki, yüksekliklerdeki, ormandaki, e, topraktaki, suyun içindeki insanın muhteşem bir şekilde yaşayabileceğini, onunla birlikte senkronize olup, entegre olup mükemmel bir hayatı yaşayabileceğini e, burada araştırıyoruz ve keşfetmeye çalışıyoruz.
Karaman'ın arka bahçesine yaptığı keşiflerle sosyal medyada karşımıza çıkan Hasan Güleç, Karaman'da Deli Normancı olarak biliniyor.
En güzel arkadaş doğa, en güzel sevgili doğa.
Ardına taktığı bir grup doğa tutkunuyla dağ, taş, ova demeden yollara düşüyor, yaşadıklarını en doğal halleriyle takipçileriyle paylaşıyor.
Kabileme gel, orada uzakta durma, şehirde yaşama. Gel, katıl bize. Misal gidiyorsun e, dağlara, işte ormanlara, o anda karşına çıkıyor yaşayacağın şey. O anki havanın şartlarına göre bir şekilde zorluyorsun. Yani planlayarak gidince bu oluşmuyor zaten. Doğaçlama olunca daha e, bu işten keyif alıyorsun.
Metafiziksel düşünceyi neredeyse tamamen yok sayan günümüz insanının materyalist düşünceye esir olması bireyleri mutsuzluğa itiyor. Çünkü sınır tanımıyor, nerede duracağımızı bilemiyoruz. Güçlü olma ya da görünme kaygısı gözümüzü kör ediyor.
Güçlü olalım, kazanalım. Ama bunu ölçülü bir şekilde. Ölçüyü bozduğumuz için biz mutsuzlaşıyoruz. Bir de tabiattan koptuğumuz için mutsuzlaşıyoruz. Tabiattan ciddi derecede koptuk şu an. Tamamen artık şehir yaşamında daha konforlu yaşamak için e, böyle vahşice saldırıyoruz. Vahşice birbirimizi acıtarak, üzerek, e, üstüne basarak, ezerek, suçlayarak, e, hakaret ederek yaşamımıza devam ediyoruz. Tabii da bu da insanları mutlu etmiyor.
Mutluluğu çok uzakta aramayın. Etrafınıza bakın ve yarının size ne getireceğini bilip bilemeyeceğinizi düşünün.
Şu canlılar benim bahçemin taşları. Balık fosilleri bunlar. Taşlaşmış. Kaç milyar yıl önce yaşadılar bilinmiyor. Yani bu evren e, sürekli oyuncularını değiştirmiş.
Yani bakterileri öldürmüş, yeni bakteriler üretmiş, yeni canlılar e, üretmiş, bazı canlıları yok etmiş falan filan. Sürekli bir değişimin içindeyiz. Biz de diyoruz ki şu bulunduğumuz, varmış olduğumuz zamanı kutlayalım. En güzel şekliyle yaşayalım.
Yetişen nesil kendisine sunulan lüksün rehavetine kapılıp giderken temel gereksinimlerin nasıl karşılandığı konusundan uzaklaşıyor.
Ateş yakmanın nasıl e, oluşacağını bilmeyen gençlerimiz şu anda var. Bu gençlerimiz teknolojiyi de öğrenecek, ateş yakmayı da öğrenecek, topraktan bir şey üretmeyi de öğrenecek. Hayvanları da öğrenecek, kuşları da öğrenecek, teknolojiyi de öğrenecek. Bunlar hepsi harmanlanabilirse, gençlerin yaşamına sokulabilirse güzel bir hayat sürebiliriz, ilerleyebiliriz, güzel bir medeniyet kurabiliriz.
Geçmişin ilkel olarak kabul edilen tecrübelerine yüz çevirmek, gelişmiş geleceğe uzanan köprünün ayağına konulan dinamitten farksızdır. Köprünün yok olmaması için kuşaktan kuşağa aktarım büyük önem taşıyor.
Kuşak köprüsünü gerçekten e, en sağlıklı bir şekilde kurmamız gerekiyor ki e, ileriye sağlıklı bir şekilde varabilelim. Gidici olduğumuz yolculuk güzel olsun. Varıcı olduğumuz yere e, sağlıklı varalım. Şu kuşak, bu kuşak diye bir şey yok. Biz komple bir aileyiz. Dedesiyle, torunuyla bir aileyiz. Birlikte başaracağız bu oyunu.
Yer, içer ve hayvandan farklı olarak düşünürüz. Ancak gezegenimizdeki tüm canlı ve cansız varlıklar gibi tabiatın küçük bir parçası olduğumuzu unuturuz. İrade sahibi olduğumuz için tabiata en fazla etki eden varlık da biziz. Bu özelliğimizle beş yüz on milyon yüz bin kilometre karelik dünyada yaşayan en büyük organizmadan en küçük organizmaya kadar sorumlu olduğumuzu unutmamalıyız.
Birçok e, sebze üreticisi işte e, kuşlardan, ektiklerini kuşlardan, hayvanlardan esirgiyor. İşte böcülerden esirgiyor. E, şimdi bu dünyayı paylaşıyoruz değil mi? Paylaşıyoruz, evet. Şimdi böcülerle paylaşmazsak bahçemizi, hayvanlarla paylaşmazsak, kuşlarla paylaşmazsak yaşamamızın ne anlamı kaldı? Sadece bizim değil bu gezegen. Anlatabildim mi? Yani ağaçtaki meyveyi arı da yiyecek, böcek de yiyecek, hayvan da yiyecek, biz de yiyeceğiz. Yani o ağaç hepimize ait. Sadece bize ait değil. Ama biz ne yapıyoruz? Çitle çeviriyoruz. Kendimizin alanı olduğunu söylüyoruz. Onlara vermek istemiyoruz. Hayvan bahçeye gelince işte sebzemizi yiyince öldürüyoruz.